Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda yine ben, yine ve yine ben. Bugün ne yapacağız? Bugün kaşlarımızın rengini açıyoruz. Geçen videoda saçlarımızın rengini açtık. Bakın rengi açılmış saçlarımız çok güzel duruyor. Bugün de kaşlarımızın rengini açacağız. Hazır mısınız? Peki ben kaşlarımın rengini nasıl açıyorum? Kaşlarımın rengini tüy sarartıcı kremle sarartıyorum aslında. Bu Sesu'nunkini kullanıyorum ve aşırı memnunum. Bence çok güzel. Diğer sarartıcıların hiçbirini kullanmadım, denemedim. Nasıl oldukları hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu kullanıyorum geçen yazdan beri ve gayet memnunum. Peki ben neden kaşlarımı açıyorum? Neden boyatmıyorum? Çünkü ben genel olarak yani saçlarımı açtığım gibi kaşlarımı da açıyorum ki boya vurmak istemiyorum. Yani boya vurduğumda nasıl bir sonuç alacağım bilmiyorum. Bunda da yine kontrollü bir şekilde açıyorum çünkü. Yani kontrollü olması adına açmayı tercih ediyorum. Hem de böyle herhangi bir renk olmuyor. Yani herhangi bir renk olmuyor değil de kendi rengimin işte 2 ton, 3 ton açığı oluyor. Ve öyle olması daha çok hoşuma gidiyor. Yani kaşımı daha önce boyatmadım. Nasıl boya olduğunda, nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben bunu kolayca halledebiliyorum. Eğer kaşlarımı boyasam benim sürekli boyatmam gerekecek. Ve sürekli de boyatmak istemiyorum. O yüzden kaşlarımı kendim evde açıyorum. Sürekli de açmıyorum zaten. Ayda bir, iki ayda bir falan değişiyor. Kışın çok fazla açmıyorum. Yazın açıyorum. Yine saçlarımda olduğu gibi bunu da kışın. Kışın madasa bırakıyorum <laughs> aynen. Kışın hem saçımı hem kaşlarımı açma işlemi yapmıyorum. Ama yazın iyi oluyor. Seviyorum. Çünkü mesela saçlarımı açtım ama kaşlarımı açtığım zaman saçlarımın rengi daha da ortaya çıkıyor. Öyle olması çok hoşuma gidiyor. Kaşlarımı da açıyorum böyle 2 ton falan. Daha iyi oluyor. Ben size şöyle yakından göstereyim kaşlarımın rengini. Bakın oldukça siyah, görüyor musunuz? Ve bu kaşımın ilk rengi değil. Yani ben açtım çünkü. Kırıldıktan sonra ilk rengine ulaşması tabii ki zaman alıyor illaki. Videoya geçelim. Şimdi bu paketin içerisinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Bir tane böyle tüy sarartıcı krem çıkıyor. Daha sonra bunun aktivatörü çıkıyor küçük bir şekilde. Daha sonra böyle bir kap çıkıyor, minik bir kap. Daha sonra bir de spatula çıkıyor. Bekleyin. Bir de böyle minik bir spatulası çıkıyor. Şimdi ben bunu bu kapta karıştıracağım. Ölçülerine göre. Bunların ölçüsü de nasıl oluyor biliyor musunuz? Birinden İlk çizgisine kadar diyor ama ben tabii ki bunun hepsini doldurmayacağım. İlk çizgisi 10 milim, ikinci çizgisi 30 milim. Birisinden 10 milim koyarken birisinden 20 milim koyuyoruz. Yani birinin iki katı kadar koyacağız. Aferin, matematik bayağı iyi yine. Ben çok az miktarda koyuyorum. Çünkü zaten kaşlarıma yani çok fazla neresine sürebilirim ki? Yani kısıtlı bir alan zaten. Şimdi öncelikli olarak şu tüy sarartıcı kremden koyacağım. 2 pompa falan koyuyorum ben. Bundan 1-2 yapıyorum. Bundan da bir tane yapıyorum. Bakın. Size de göstereyim. 1, 2. Bu kadar koyuyorum ve gerçekten yetiyor. Daha sonra küçük olandan koyacağım. Şundan. Bundan da şöyle sadece bir tane koyacağım. Birazcık daha. Azıcık daha koymam lazım. Bunu ben şöyle bir makyaj fırçasıyla yapıyorum. Şöyle karıştıracağım. Bakın böyle karıştırıyorum bunu. Daha sonra bunu kaşlarıma sürüyorum. Önce bir saçlarımı toplayayım bence ben. Saçlarımızı topladık. Burada bir tane aynam var. Bu aynamı şöyle önüme koyacağım ama aynam durmakta durmamakta ısrarcı. Durur musun? <laughs> Durmuyor, bir dakika, kısaya bağlı geldim. Şimdi birini süreceğim. Atıyorum sağ tarafa süreceğim. Daha sonra bunu sürmem bir dakika falan geç oluyor. Aralarında bir dakika fark bırakıp siliyorum. Hazır mısınız? Şöyle yaklaşayım size de iyice. Siz de görün. Bakın böyle sürüyorum. Şöyle yapıyorum üstüne tabii ki bir tabaka şeklinde oturtturuyorum önce. Şöyle hem aşağılarına bak böyle eğiyorum böyle kaşlarımı. Ay, kirpiklerim değmesin. Daha sonra böyle yukarı kaldırıyorum. Şöyle şöyle sürüyorum. Bakın kaşımın birine sürdüm. Aynen bu şekilde sürüyorum. Kirpiklerinize dikkat edin, kirpiklerinize bulaştırmayın. Şimdi hemen bunu da sürüp geliyorum. Bekleyin. Şu an sürdüm. Bakın kirpiklerime değdirmeyeyim de. Şu an sürdüm. Yaklaşık bir 7 ya da bir 10 dakika beklemek istiyorum. Çünkü bu sefer bir tık daha fazla açmak istiyorum kaşlarımı. Bir 7-10 dakika sonra geleceğim. Görüşürüz. Şimdi tam 9 dakika oldu. Bu kaşımı sileceğim. Bunu da tam 10 geçe sileceğim. Hadi bakalım kaşımızı siliyoruz.
Bakın. Rengi nasıl kırıldı görüyor musunuz? Tabii ki kızardı hep ya. Bakın sessiz olun. Ben sabah çünkü kaşlarımı aldım. Kaşlarımı yani unuttum böyle video çekeceğim. Kaşlarımı aldım. O yüzden kızardı. Yoksa normalde hiç kızarmıyor. Kaşlarınızı almadan önce yapın siz. Tamam. Burayı da siliyorum. Şimdi ben kaşlarımı bir iyice yıkayacağım. Bakın. Kaşlarımı görebiliyor musunuz renginin nasıl kırıldığını? Eğer daha fazla açmak isterseniz daha fazla bekletmeniz gerekiyor kaşlarınızda. Ama bence benim için yeterli bir seviye bu. Hatta kamerada daha koyu gözüküyor. Normalde daha açık duruyor. Bilmiyorum. Benim böyle hoşuma gidiyor böyle olması. Ben hemen bir kaşlarımı yıkayıp bir de doldurup geliyorum. Bir de öyle görün. Evet, geldim. Bakın kaşlarıma. Uf, nasıl kızardılar ya. Bakın renklerine açıldılar, görüyor musunuz? Tabii ben biraz doldurdum da çünkü kaşlarımın biraz eksik. Yani aralarda çok eksikleri var. Biraz böyle doldurdum. Kaş jeli falan sürdüm. Ve gayet güzel oldu. Saçlarımızı da açmıştık. Kaşlarımızı da açtık. Ve gayet böyle sıcak bir yüz oldu yani. Kendi yüzümü bir tık daha keskin yapıyor kaşlarım ve saçlarımın koyu olması. Şimdi sürdük, 7-10 dakika bekledik. Yıkadık. Ama neyle yıkadık? Ben bununla yıkadım. Turuncu şampuan ne? Mor şampuanla yıkadım. İşte bu da turunculaşmasına karşı iyi oluyor. Kaşlarımı açınca da mor şampuanla yıkıyorum. Saçlarımı da mor şampuanla yıkıyorum. Söylemiştim bunu size zaten diğer videoda. Bu şekilde oluyor. Eğer dediğim gibi daha fazla açmak isterseniz daha fazla beklemeniz yeterli. Ama bence 7 ile 10 dakika arası beklemeniz yeterli olacaktır. Ben 9 dakika bekledim. Her iki kaşım için de 9'ar dakika bekledim. Ve gayet istediğim gibi oldu. Şu an mesela bir tık daha koyu gözüküyor bence kamerada. Normalde bu kadar koyu da değil. Yani ben bu kadar koyu görmüyorum normalde. Kamerada bir tık koyu çıkıyor. Ama bence öyle değil. Ve saçlarımla gayet uyum içinde oldu. Ben kaşlarımı bu şekilde açmayı tercih ediyorum. Sizin eğer bununla ilgili bir yorumunuz, bir sorunuz, bir öneriniz olursa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sizleri bol bol öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.